Oo, kafaya yedim vallahi. Ya gardını indirme işte. Gardını indirirsen Mustafa yersin böyle.
Yumrukların arasına bak rakibe. Kaldır.
Yokla yokla. Yokla kardeşim.
Gardını indirme, gardını indirme.
Düşürme kardeş. Görme üstüne.
Kafam yeme vurma ya.
Son otuz. Gardını indirme, hemen vücudunu itecek. Bak omzunla hemen it ileri doğru. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bas.
Ünvan maçı. Önemli değil.
Mustafa daha kombine yap, kombine. Heh. beş, dört, üç, iki, bir, stop.